E, tamamen bizden kaynaklanan bir şey değil. E, mesela e, bir plastik topu on liraya satmaya ben şahsen utanıyorum. Ama petrollere zam geldiği için bir plastik topu on liradan satabiliyoruz. Çok acı bir durum. E, balonlarda sıkıntı çekiyoruz ham maddeden dolayı. Balon, en ufak bir balon bir lira, çok pahalı. E, insanların alım gücü azaldı. E, e, alım satım yapamıyoruz, çalışamıyoruz bu arada. E, dolar düştü ama hiçbir şey düşe, düşmedi. E, sezon zamanında mal sıkıntısı çekeceğimizi de biliyoruz. E, e, iki gün önce fuarlara gittiğimde e, raflarda sattığım ürünlerin mesela bir çanta e, şu an satış fiyatım yüz yirmi ise e, benim sezon için alacağım çantanın fiyatı yüz kırk lira olmuş. Ben yüz kırk liraya alıp ne kadara satacağım? E, bilmiyorum. E, yine e, marketlerde de sezon zamanı kırtasiye ürünleri döktüğünde kırtasiye sektörü bitmiş olacak. Ben buna inanıyorum. Ben hiçbir şekilde e, fiyat etiketi değiştirmiyorum. E, özellikle kağıt ürünleri, plastik ürünleri, oyuncak bile satamıyoruz. Yani en basit örnek oyuncak bile satamıyoruz. E, e, pos, en çok sattığım benim burada post ruloları mesela. E, bir aldığım öteki fiyatı kesinlikle tutmuyor. Kalemlerde mesela e, en çok tüketilen insanlar Türkiye'de Faber-Castell mesela. Faber-Castell'lerde bile e, kampanya yapmasına rağmen e, fiyatlar çok yüksek. Çantalar fahiş fiyata. E, sezona nasıl geleceğiz? Gümbür gümbür gelmeyeceğimiz kesin. E, alım gücü azaldı insanların. E, satamıyoruz, çalışamıyoruz. E, vergimizi ödüyoruz, ihmal etmiyoruz. A- ama e, her şeyi ödüyoruz ama cebimizde kalmıyor. Mal alamıyoruz. Toptancıyı arıyoruz. E, toptancılar yok çekiyor. E, ürüne zam gelecek e, o şekilde herhalde. Bilmiyorum, çok zor durumdayız yani. Velilerden e, ya şimdi şöyle, benim fiyatlarım çok uygun. Ben yalnız çalışan bir insanım. E, dışarıya bakaraktan fiyatlar uygun ama insanların yine alım gücü. Yani en ucuz e, açacak bir buçuk lira mesela. Çocuk her gün kaybediyor. E, her gün açacak almak zorunda kalıyor. O yüzden e, yani bir açacak bile insanlara dokunabiliyor yani.